Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Alim. Bugün yanımda Yiğit var. Fortnite oynayacağız arkadaşlar, Chapter bir. Mutlu Mahalle'ye atlayak.
Neredeydi lan o?
Mutlu Mahalle.
Ha.
Ölebiliriz ha diyeyim. Anında. Çünkü her zaman en son win aldığımda çok iyi adamlar geliyor. Ben şuraya iniyorum. Bekle, oyunun sesini kısayım. Senin ses gelmez yoksa.
Oy.
Kıstım. Heh. Senin sesi de fullledim. Tamam. Silah çıktı mı sana?
Evet.
Bana S M G çıktı, başka bir şey çıktı. Tamam, pompalı buldum.
Açtı ya.
Geliyorum. Nerede? Şu evde mi?
Gitti gitti. Şuralara falan gitti. Kaçtı. <clears throat>
Bak gel şimdi halı sahaya, tam bir en ortaya şu aldığımız şeyi atacağım, gel.
Oy.
Sen dışarıda mı kaldın? Gel buradan çok iyi gözüküyor her yer.
Geliyorum.
Bekle, şurada bir A R var. M dört. Ben onu alayım. Şurada adam. Şu dağa çıkıyor. Dağdalar.
Gel ya rushlıyor. Gel şeyi atıyorum.
Ay. Kafasından vurdum birine.
Gel gel ben şey attım. Portal var ya, neydi? Rift attım. Onun içine gir. Gel.
E bu gitti. Ölme.
Aldım.
Helal.
Biraz kolsuzluğum tuttu da yine de aldım.
<laughs>
Lootları da yokmuş ki.
Gerisine çık ya.
Roket çıktı. Gel market poşetine beni uçurdun. Geldim. Boş yere şimdi canım gitti benim.
Ay şey.
Gel yukarı çık.
Yo, oyun bozuk.
Market market poşetiyle.
Oyun bozuk.
Market poşeti diyorum, arabasıyla. Bayırdan aşağı inek.
Ne oluyor oğlum? Adam yukarı çıktı.
He. Benim canım az ama.
Adam
Roket atıyorum oraya.
helal lan. Canı bir zaten adamın.
He.
<laughs>
Kit falan var mı hiç? Canım yok.
Yok.
Baktım adam benim üstüme geliyor. Bir mermi sıktım öldü.
Yukarı gel şeye gidelim alana.
<laughs> Bekle geliyorum. Mermim de yok. Yedi mermim var.
<laughs>
Yine ölüyordum bak.
Gidelim.
Bekle, ben meyve yiyorum şurada, cam basıyorum. Kamp ateşi basmaya da süre yok. Alan geliyor. Yoksa fullerdim can. Kaç level oldun sen? E, yirmi dokuz yazıyormuş.
Bilmiyorum ki. Ha yirmi dokuz.
Battle Pass açınca direkt level gelmiştir herhalde. Görevler falan.
He.
Burada da mı loot yok? Chest. Şunu bir alayım ben. Ganimet gölünü gördün mü ne olmuş?
He. Adam var şurada. Oo.
Geldim. Bu ilde atsana.
Ananın.
Çimen adam. Mermim bitti.
Ne demek bitti?
Yok, sıfır. Aha, R P G ile yüz on beş vurdum adama. R P G ile yüz on beş vurdum. Roketle. Aha sekiz. S M G ile oradan buraya sıkıyorum. Gel rushlayak ya. Mermim yok zaten. Adam geldi.
Lan.
Ya. Ondan sonra da nere en sevdiğim? Bak şurası. Seninle şeye gidelim. Halı saha diyordum ya. Bak halı saha şu.
<laughs>
İşaretledim halı saha orası. Gel kaynara atlayak, orayı temizlersek gidek. Halı sahaya.
Bayağı adam geliyor. Tamam indim, pompalı aldım ben. Bazı evlerin bodrum katı var ha, değil mi? Bu evin yokmuş. Gel pompalı var burada.
Bende de var.
İyi. Gel şu eve girelim. Ha, bu evin var bodrumu herhalde. He. Bekle çalıyı alayım ben.
Oyun alsın.
Hep M dört oynadım. A K neredeyse hiç oynamadım. Şu A K'yi oynadım. Gördün mü A K'yi sen?
Evet var benim burada.
Ha, iyi. Hep M dört oynadım. Bir kere de A K oynadım. Bir S M G çıksa tam. Dedim çıktı.
Adamlar gitmiş mi buradan?
Hı hı. Gittiler.
Gel halı sahaya gidelim, bir göstereyim halı saha. Hatta gel market arabasıyla gidelim. Gel buraya. Ha, o araba mı var? O arabayı ben süreyim. Onu sürmeyi çok seviyorum. Seni uçurarak gideceğim hem de. Bekle, halı saha şurada. Bak iyi izle. Ne tarafta? Şuradan bir geç. Bunun turbosu olduğunu biliyor musun?
Evet.
Öne şey atabiliyor musun merdiven?
Hayır.
Atsaydı uçardı. Bunda bazen bir uçuluyor. Chapter dörtte motor verdi onu. Tamam aldım. Geliyorum arabaya. Bekle bekle.
Atla.
İşaretlediğim yere git. Bas turbo. Sence Chapter dörtteki motor mu daha iyi bu mu?
Bence bu daha iyi.
Bence de. Bunu sürmesi daha güzel.
Ananı satayım. Ne oluyor?
Bas şurada bir yere.
Sarhoş.
Hadi halı sahaya götür. Eğik evler de kalabalık, hiç bulaşmıyor. Ya dur da ben süreyim.
Başım ağrıdı. Başım ağrıdı.
E buradan nasıl çıkacak? Çıktık. Ve geldik. Bak şura halı saha. Gel in ya.
Geldi.
Bak şu halı saha bura. Gir içine.
Oy.
Gel maç yapak. Bekle bak. Gel maç yapak şimdi gel.
Geliyorum.
Geldim.
Hadi başla. Direkten dön. Ya. Sağdan çıktım.
Gol. <laughs>
Bekle top gelsin.
Başla. Ama hayır bozuk bu ya.
Hayır lan dur. Mouse'a bir şey oldu.
Ah.
Ya ben seni niye uçuramıyorum?
Ah.
Atamadım. Ben normalde zıplatan bombayla uçuracaktım. Uçurulmuyormuş takım arkadaşım.
Gol. Yeah. Çıktı hoca. Çıktı çıktı. Hey.
Ya bu top da bir değişik ya. Hayır. Ya top bozuk.
Ah. Ah. Ah.
Lan.
Uy çalım. Yabancı madde atılıyor sahalara.
Ya niye patlatıyorsun?
Hayır.
Ya. Ya tamam maç bitti ya. Hileci ya.
Koş gol atacağım.
Yo lootlayak gel boş ver.
Gol atacağım.
Boş ver lootlayak.
Gol atacağım. Gol atacağım. Top yok.
Top da herhalde şimdi.
Ve maç gol. Maç bitti. Çerezde. Kolaydı oyun.
Bana rift attın. Tam gol atıyordum rift attım ben de bırak.
<laughs>
Gel ya bir market poş şeyine gel arabası. Gel. Gel gel. Bin öne. Bak.
Geldi.
Görüyor musun? Bizim araba burada. Gel. Vantuzla zıplatan bombayı değişecek mi?
Evet gel değiştirek.
Değişecek.
A
Bunu al. İyi vantuzum.
Ama ben süreceğim. Bin atla, hazır mısın?
Hadi.
Hazır mısın?
Hazırım hadi.
Olmadı dur.
E merdiven atabiliyorum.
Ben de atacaktım da olmadı. Senin
İn in. <laughs>
aç bunu.
Zıplatan bomba çıktı al.
İstiyor musun?
Ne fıçı mı? Canım full benim.
Ha.
O fıçı şey iki canını da fullüyor.
İyi içiyorum.
İki canını da.
He he biliyorum.
Hadi gidelim. Kaygan koruya sür.
Nereye?
Yanımızda kaygan koru var ya. Şura şura.
Ha dur. He he.
Bura chapter üçte de vardı.
Vay hanım.
Gel bir de basket oynayalım. Gel. Futbol oynadık biraz da basket.
Nerede?
Burada. Ama basket topu yok burada.
Ne atacağız?
Ben biraz buraları temizleyeyim. Kirli olmuş.
Temizle.
Ya da sıkıldım, boş ver.
Ha ha ha.
Gel gel bak ben uçuyorum.
Ben niye uçamıyorum?
Çünkü senin yok. Ya biz burada ne yapıyorsak? Ha köpek. Ha adam var.
Aha adam.
Oh be. Sıkıldım adam görmemekten. Burada. Lan. Birini vurdum öbürünü görmedim, bana kazmayla giriyor.
<laughs>
Bekle ben şu fıçıyı içeyim bari.
Adamlar geliyor.
Adamlar mı geliyor? Fıçıyı basıyorum. Beni koru.
Ananı satayım. Üstümden roket geçti.
<laughs> Şanslıymışsın ha. Bekle ben fıçıyı basıp geliyorum.
Adam yakın şurada.
Bekle fıçı biraz uzun. Tamam bastım. Geliyorum.
Bir de ara yakın şeyin çatısında büyük ihtimal.
Geldim. Nerede?
Şeyin çatısında herhalde.
Kendine build yap da kapat o zaman. Bir vantuz atıyor.
Ah.
Altını kır adam. Kaç. Ben çıktım vantuzla. Ölüyordum az kalsın.
Alim kaç.
Dur geliyorum. Be vantuz baga girdi. Baga girdim ben. Hah düzeldim.
Nasıl?
Ben vantuzu attım.
Hayır.
Kaldı orada, hareket edemedim. Ya ben bu A K'yi hiç sevmedim bu arada. M dört daha güzel. Çok yavaş sıkıyor. Ağır ağır.
Hmm.
Keşke M dört alsam. Adam yakınımızda.
O.
Yakınımızdan ses var. Gel ya çık, bunları ölürük biz. Ya.
Ananı gözünü.
Rushlayacak o şimdi.
Geldi adam. Adam geldi aynı.
Geldim.
Hmm. Geldi.
Ben kaçıyorum biraz.
Kaç kaç.
Sonra alabilirsem alacağım.
Araba alsaydın.
Araba mı var?
Araba vardı aynı arada. Boş ver kaç kaç.
Geliyor mu? Vantuzum da bitti ata ata ya. Son bir kaldı vantuz. Şuradan bir vantuz ya da zıplatan bomba bulursam geleceğim. Almaya. Kartını. Hadi şuradan vantuz verse ya da zıplatan bomba. Heh, verdi.
Oy.
<laughs> Ölüyordum. Bekle şunu bir basayım.
Hemen ateş kur.
Fullesin canımı. Senin kart orada. Bekliyorlar mıdır? Başında.
Bilmiyorum.
Beklemiyorlar. Herhalde. Aldım. Kaygan korda kurtaramam. Şunu alayım. Sen bir yer işaretlesene. Kurtarma yeri bak haritada.
Bir dışarı. Şura orada.
Bakayım. Gideyim mi oraya?
Oy.
Yalnız adamların yanından geçiyorum.
Adam ön kaldırıyor.
Ha burada kurtarma yeri var da. Adamlar burada işte. Yine de denesem mi?
Hmm. Ne?
Kurtarmayı. Buradan. Deniyorum. Yok adam var şurada.
Dene bakalım.
Adam var şurada.
Hmm. Oo, iki kişi daha gitti oraya. Dışını yapmıyor.
Seni nasıl kurtaracağım ben? Kurtaramayacağım.
Kurtaramayacaksın.
Bari şu drop'a gideyim.
Ne çıktı?
Kapatayım mı? Aa kanca çıktı.
Oy.
Trambolin çıktı. Trambolin atabilirim.
İyi.
Şu an. Atsam ama lazım olur adamla fightlarken.
<laughs>
Kanca var, güzel oldu. Aklıma Chapter dört geliyor. Eren Yeager falan vardı ya. Şu lama mı? Lamayı alayım mı?
Ne çıkıyor ki içinden?
Bayağı loot çıkıyor.
Aa.
Bunu direkt silahla vururdum da çok ses yapar.
Oy.
Dur. Al.
Önce onu alanın içinde yap.
Attım oraya. Ne bıraktıydım ben bunu? Kamp ateşi de alayım. Tamam. Adam buradaymış.
<laughs>
Havada vururlarsa kesilir. Aha vurdu.
Ah be.
Havada vurur dedim, vurdu ya. E, lobiye dön.
Olur olur.
En azından beşinci olduk.
Yani.
Ben tek kaldım, adamlar hep takım zaten.
<laughs>
E, videoyu bitiriyorum.